Rubaiyat of Omar Khayyam, on birinci yüzyıl İranlı şair, matematikçi ve astronom Ömer Hayyam'ın yazdığı rubailerin on dokuzuncu yüzyılda Edward Fitzgerald tarafından İngilizceye çevrilmiş ve dünya edebiyatında büyük yankı uyandırmış bir derlemesidir. Aslen Farsça yazılmış olan bu rubailer, doğrudan ölüm, yaşam, kader, zamanın geçiciliği ve şarap gibi imgeler etrafında döner. Ancak tüm bu semboller çok daha derin felsefi temellere yaslanır. İnsanın varoluşuna, yaşamın anlamına ve Tanrı ile kurduğu ilişkiye dair sorgulamalara. Rubailer dört dizelik şiirlerden oluşur ve her biri bağımsız bir düşünceyi ya da hissi işler. Hayyam, dogmatik din anlayışına karşı eleştirel bir yaklaşım sergiler. Dinin insanları korkuyla yönlendirmesini ve ahiret inancı üzerinden dünya yaşamını baskılamasını sert bir dille eleştirir. Ona göre cennet ve cehennem gelecekte değil, burada ve şu anda yaşanır. Bu yüzden anı yaşamak, Carpe diem felsefesi, rubailerin merkezindedir. Hayyam, yaşamın geçiciliğini hem melankolik hem de isyankar bir şekilde anlatır. Zamanın hızla akıp gitmesi, gençliğin ve güzelliğin yitip gidişi, aşkın geçiciliği ve ölümün kaçınılmazlığı gibi temalar okura derin bir farkındalık sunar. Bu farkındalık, Hayyam'ın gözünde bir karamsarlık değil, yaşamın kıymetini bilmeye yönelik bir çağrıdır. Rubailerde sıkça geçen şarap sadece sarhoşluğu değil, dünyevi zevkleri, özgürlüğü ve bilinmeyene meydan okumayı simgeler. Hayyam, insanın içsel özgürlüğünü ve bireysel vicdanını kutsarken, kurumsallaşmış inançlara ve riyakarlığa meydan okur. Ona göre ne olacağı bilinmeyen bir ahiret uğruna yaşamak, bu hayatı kaçırmak anlamına gelir. O yüzden şimdi çok değerlidir. Edward Fitzgerald'ın çevirisi, Hayyam'ın rubailerini Batı dünyasına tanıttığında, metin sadece bir çeviri değil, aynı zamanda şiirsel bir yeniden yaratım olarak da değerlendirildi. Fitzgerald, birçok rubaiyi yeniden düzenleyerek batılı okuyucunun ilgisini çekecek biçimde yapılandırdı. Bu sayede eser, İngiltere'de Victoria dönemi şiir anlayışıyla harmanlandı ve büyük bir ilgi gördü. Rubailer, yalnızca Doğu'nun değil, evrensel insanlık hallerinin sesi olarak yankılandı. Sonuç olarak, The Rubaiyat of Omar Khayyam, yaşamın anlamı üzerine derin bir felsefi sorgulamadır. Her bir dörtlük, hem bireyin kendi iç yolculuğunu hem de insanlığın ortak sorularını barındırır. Hayyam, hem yaşama sevinci hem de varoluşun anlamsızlığı arasında gidip gelen güçlü bir ses bırakmıştır ardında. Bu yönüyle eser, zamanın ötesine geçmiş ve hem Doğu hem Batı edebiyatında benzersiz bir yere sahip olmuştur.